Türkiye'de en çok hayran kitlesine sahip olan sanatçımız Ferdi Baba'ymış.
Ferdi Tayfur
Ferdi Tayfur.
Eğer ki bir hani hep bahsediyoruz ya, bir şöhret yaşamak, çok büyük bir şöhret yaşamak. Eğer çok büyük bir şöhret yaşadıysa, hani benim gördüğüm kadarıyla, bu benim nacizane fikrim, Ferdi Tayfur yaşadı bunu.
Ben Müslüm Gürses'le çalıştım, Ferdi Tayfur'la çalıştım, İbrahim Tatlıses'le, Orhan Gencebay'la, hepsinde çalıştım ama hep demişimdir ki ben Ferdi Tayfur'daki gördüğüm şöhreti hiçbirinde yaşamadım. İnsanlar gelip kendini ayaklarının altına atıyordu, abi seni seviyoruz diye.
Evet,
Yani filmde bizi seçsin, bizimle oynasın diye herkes sıra bekliyordu. Necla, Perihan Savaş, ben işte diyelim ki kim, Banu Alkan, Serpil Çakmak'la sıra bekliyorduk.
Ben konserlerine çok de şimdi burada Dava
Böyle bir şöhret yoktu.
Ferdi Tayfur hakikaten çok büyük usta. Ben birçok büyük ustayı dinledim, izledim sahnede. Bir Ferdi Tayfur konserine şahit olmuşluğum var. Bunu anlatmak istiyorum. Hepimiz kendi alanımızda çok iyi olabiliriz veya iyiyiz. Çıktı daha bir tek lafını söyledi, geri kalan şarkının hiçbirini söyleyemedi, öyle söyleyeyim. Seyirci söylüyor ve adamcağız böyle sahnede kalmak durumunda kaldı. Ben böyle bir fanatizm hakikaten görmedim. Gerçekten Türkiye'nin en önemli mihenk taşlarından bir tanesidir. Burada
Çeşme filmi 12 milyon kişi izlemiş.
12 milyon.
Şu anda öyle bir rekor yok.
Bilinen 12 milyon bu arada.
Kimse de yok.
Ve ben
Ferdi Tayfur'u ne kadar övsek
Sağ ol, sağ ol.
azdır. Gerçekten çok güzel şarkılar var Ferdi Tayfur'un.
Benim sinemaya girişim 82 yılındaydı ve 3. filmimdi. İlk filmim Kadir İnanır'la, Taksi Şoförü Cüneyt Arkın'la ve Ferdi Tayfur'la. Ferdi Tayfur'la filmim inanılmaz Banu Alkan'ı bir yılda korkunç büyük bir star yaptı.
Aferin. <laughs> Ne kadar yürek, ne kadar yürekli görüyorsun değil mi?
Dev sanatçılar Kadir İnanır, Cüneyt Arkın.
Antep'te Ferdi Tayfur sokağa çıktığı zaman trafik falan duruyordu abi yani. İnanılır gibi değil yani.
O 93 yılında gerçekten 200 bin kişi Gülhane Parkı'nda.
Ne demek ya 200 bin kişi?
Böyle bir şey olamaz.
Sinemada bir Serpil Çakmaklı ismi yok. <clears throat> Ferdi Tayfur'la o filmi çektikten sonra televizyon dizisinden sonra Serpil Çakmaklı sinemada ismini duyurdu. Onun için benim için çok önemlidir.
Sizin bir Ferdi Tayfur filminden sonra evinizden çıkamadığınız günler var.
<laughs> Evden değil. <laughs> Memleketi değiştirecektim az da.
Ne oldu orada?
<laughs> Batan Güneş. 10 hafta o filmi oynattı biliyor musun? Kapalı gişe. 78'den bahsediyoruz. Hatırlıyorum 10 bin lira almıştım o filmden. 3 ay Beyoğlu'na çıkamadım. Arka yollardan kahveye gittim Yeşilçam'a. Yemin ediyorum herkes beni arıyor Adanalılar. <laughs> Ferdi'yi yaktın diye.
Abi adam sahneye bir çıktı.
Nasıl büyüdü değil mi?
Ben sahnede büyümek nedir gözlerimle gördüm.
Dev değil mi? Dev değil mi?
Yani fizik olarak muhtemelen 1.70 falan bir insan sahneyi nasıl kapladı, nasıl doldurdu. Böyle ağzım açık kaldım.
Sanatçıların hepsi biraz evvel Banu Hanım, şimdi Serpil Hanım. Ferdi Bey bizim hayatımızda çok önemlidir. Başlangıcımız onunladır. Allah ondan razı olsun diyor. Bu çok önemli ve çok güzel bir şey ya.
Bu bir inanç, azim ve başarı öyküsüdür. Bu öykünün kahramanı Ferdi Tayfur. 1945 yılında Adana'da dünyaya geldi. Babasının ünlü tiyatro ve dublaj sanatçısı Ferdi Tayfur'a olan hayranlığı arabeskin kralının adını da belirlemişti.
Seninki sevgi değil, seninki aşk değil, seninki gönül oyunu, şu halime baksana.
İyi.